Hande Erçel ile Hakan Sabancı'nın ilişkisi bir süredir kamuoyunun dikkatle takip ettiği konular arasında yer alıyor. Zaman zaman ayrılık iddialarıyla gündeme gelen ikili, son olarak Maldivler tatilinden paylaştıkları karelerle bu söylentilere dolaylı bir yanıt vermişti. Tatil dönüşünde İstanbul Havalimanı'nda basın mensuplarının sorularını yanıtlayan çift, bu kez sessizliğini bozdu ve ilişkilerine dair net ifadelerde bulundu. Sabancı, ilişkilerin oldukça iyi gittiğini vurgulayarak, insanların sürekli bu ilişkiyi gündeme taşımasını anlamadığını belirtti. Erçel ise ilişkiye dair olumlu bir tablo çizerek her şeyin yolunda olduğunu ifade etti. Evlilik sorusu karşısında Sabancı, şimdilik sadece konuştuklarını dile getirerek geleceğe dair ihtimali açık bıraktı. Oyuncu ise bu soruyu gülümseyerek karşıladı. Hande Erçel'in son dönemde ekranlardan uzak kalması, menajeriyle ilgili yaptığı paylaşımın ardından sosyal medyada görünmemesiyle birleşince, ayrılık iddialarının tekrar gündeme gelmesine neden olmuştu. Ancak Maldivler'den gelen ardışık paylaşımlar, söylentileri bir süreliğine susturmuştu. Özellikle Sabancı'nın doğum gününde geç gelen paylaşım, iddiaları daha da alevlendirmişti. Buna rağmen yapılan son açıklamalar çiftin ilişkisine dair net bir tablo çizmiş oldu. Bir dönem Arzu Sabancı'nın oğlunun oyuncu biriyle birlikteliğine sıcak bakmadığı iddiaları da gündeme gelmişti. Hatta Erçel'in Paris Moda Haftası'nda Donatella Versace ile verdiği pozlardan birine Arzu Sabancı'nın beğeni bırakması bu yöndeki tavrında bir değişiklik olup olmadığı sorularını akla getirmişti. İlişkileri üç yılı geride bırakan çiftin evlilik planları olup olmadığı halen netlik kazanmış değil. Ancak son açıklamalar bu ihtimalin artık tamamen dışlanamayacağını gösteriyor. Gelişmeleri hep birlikte izlemeye devam edeceğiz.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.